Merhaba arkadaşlar, ayçiçeği tarlasındayım. Bu videoda ayçiçeği tarımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ayçiçeğinin arkadaşlar ana yurdu Meksika ve Peru'dur. Yani yeni dünyadır. Ülkemizde ayçiçeğine çoğunlukla günebakan ismi verilir. Ilıman iklim kuşaklarının hemen her bölgesinde kolayca yetişir. Olgunlaşma döneminde havanın güneşli geçmesi ayçiçeği için önemlidir. Yıllık yağış tutarının az olduğu yerlerde ise sulama yapılarak yetiştirilir. Toprak istekleri yönünden pek seçici değildir. Ancak derin ve humus bakımından zengin topraklarda daha iyi gelişirler. Alüvyal topraklarda verimi yüksek olur. Ayçiçeği tohumları %50 ila %60 oranında yağ içerir. Bu nedenle de arkadaşlar bitkisel yağ üretiminde büyük önem taşırlar. Ayrıca çerez olarak ve hayvan yemi olarak kullanılır. Ülkemizde Doğu Karadeniz kıyı kesimleri, Erzurum Kars platoları ve soğuk yüksek kesimler dışında sulama yapılabilen her yerde yetiştirilir. Ülkemizde en çok ise Marmara bölgesinde Trakya'da yetiştirilir. İç Anadolu'da da üretimi fazladır. İl olarak baktığımızda ise arkadaşlar en fazla Tekirdağ'da üretiminin olduğunu görüyoruz. Konya, Edirne, Adana, Kırklareli, Çorum, Tokat, Samsun ve Eskişehir'de de üretimi fazladır. Dünya ayçiçeği üretiminde ise Ukrayna arkadaşlar ilk sırada yer alır. Rusya ise Ukrayna'yı izler ve ikinci sırada yer alır. Arjantin, Romanya, Çin, Türkiye, Bulgaristan ve Macaristan diğer önemli üretici ülkeleri oluşturur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayçiçeği tarlasından hepinize iyi günler dilerim.